Herkese merhaba. Bugün yılın son günü. Bugün birlikte hazırlanalım istedim. Dün akşam çok fazla look denedim. Makyaj yaptım, sildim, yaptım, sildim. Ee, sizin için güzel bir yılbaşı makyajı Reels'ı çıkarmak istiyordum ama çok beğenmediğim için sanırım o videoları paylaşmayacağım ama bugün birlikte hazırlanalım istedim. Saçımı e, yıkadım, kuruttum. Geldim, kaşlarımı sabitledim. Hemen makyaja geçmek istiyorum çünkü epey geç oldu. Saat bire yirmi geçiyor. Islak bir makyaj mı yapsam, simsiyah göz mü yapsam falan diye çok kararsız kaldım. Ee, sadece sanırım kırmızı ruj belli. Ondan asla dönmeyeceğim. Dönebilirim. Bilemedim. <laughs> Doğal tonlarda mı yapsam her zaman yaptığım gibi ama bu akşam yılbaşı birazcık şöyle patlayan bir makyaj da yapabilirim. Islak görünümlü makyajları çok seviyorum ama bu videoyu akşam size yetiştirmek istiyorum. Çok acele etmem gerekiyor ve dışarı çıkmam da gerekiyor. <laughs> Bu saate neden kaldım acaba? Saçlarımı e, saçlarımı da birlikte yapacağız. Ben bütün evreleri çok konuşmadan hızlandırıp yapacağım. Hani size ne kullandığımı göstereceğim ama sürüm aşamalarını falan hızlandırılmış bir şekilde göstereceğim. Saçlarıma da maşa yapacağım ama şöyle düz şeklini de beğendim. Bugün kararsızlıklar günü, çok heyecanlıyım. iki bin yirmi bir bana çok iyi geldi diyemem. Sadece katıldığım tüm savaşları kazandım diyebilirim. Çok savaş vermem gerekti. Hepsini bir şekilde atlattım. Ve şu an bulunduğum konumdayım. Mesela geçen yıl rahat rahat YouTube videosu ya da Instagram videosu bile çekemiyordum. O yüzden şu an bulunduğum konumdan memnunum ama, ama iki bin yirmi bir çoğu kesimden, çoğu insandan çok şey aldı götürdü bence. Ama iki bin yirmi iki bütün güzellikleriyle gelsin. Her şey çok çok güzel olsun ve hepimiz çok şanslı olalım istiyorum. İnşallah olur. Evet, hemen geçiyoruz. Artık başlayalım. Biraz yakınlaştıracağım. Islak görünümlü bir makyaj yapmaya karar verdim. O yüzden L'Oreal True Match ve Glow Cherry'yi karıştırıyorum. Karıştırdım. İnce bir şekilde uygulamaya çalışacağım. Ee, tırnaklarımın kusuruna bakmayın. Onlara da gösteremesem de oje süreceğim yeni yıl gelmeden. Maybelline Age Rewind uyguluyorum. Ee, çok ıslak bir makyaj olmuyor gibi ama parlıyor gibi de bilemiyorum şu an.
Çok kapatıcı olduğunu görebilirsiniz. Birazcık uyumadım ya. Şöyle süngerin tersiyle biraz azaltmaya çalışıyorum. Çok güzel karışıyor. Bunun kontür rengini de alacağım. Çünkü elimde çok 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 sevdiğim bir krem kontür yok. Özellikle Note'unkini dün akşamki performansından sonra hiç sevmedim. Yves Rocher'in bir karıştırma doğal tonlu farını katlanma bölgeme sürüyorum. Çift eyeliner mı yapsam? Çok kararsızım bugün çünkü dün geceden planlamıştım aslında glitterlı bir makyaj yapacaktım. Sonra da dedim neden ıslak bir makyaj yapmayayım. O yüzden biraz karmaşıklık <laughs> kaldı. Şöyle şu renkle şu rengi pigmenti gördünüz mü? Şu köşeleri daha sonra toparlayacağım. Genel olarak oldu. Parmağımla uygulamayı daha çok sevsem de yine fırça kullanıyorum ve en çok sevdiğim, en cayır cayır olan rengi sürüyorum. Cayır cayır. Çok bu tarafa doğru getirmiyorum. Simsiyah bir makyaj da yapabilirmişim şu an. <laughs> Şu rengi göz pınarlarıma <laughs> sürüyorum. Çünkü anlamadınız zaten, gösteriyorum. Biraz da en başına şöyle. Karıştırma rengini göz altıma geçiyorum. Eyeliner'ı çok kalın ve uzun çekmek istemiyorum. Bugün ince çekmek istiyorum. Bakalım çekebilecek miyim? Ucunu biraz uzatacağım az sonra.
İyi ki kalın ve uzun çekmeyeceğim dedim. Ama diğer çektiklerime göre daha iyi. Daha ince, daha ve kısa, daha ve kısa. Wet n Wild'ın krem kontürü. Stick kontürü daha doğrusu. Ama bu çok kontür renginde değil. Bence bronzer renginde. Ben yine de seviyorum. Bu biraz çabuk karışıyor. Ben seviyorum. Biraz daha keskin olması için böyle bir şey yaptım. Ha, kaşlarım var artık. Önce Bambi Eye'ı süreceğim. Sonra teleskopikle ayırmaya çalışacağım. Bambi Eye yeterince güzel ama biraz daha takma kirpik gibi olsun. Çünkü takma kirpik takamıyorum. Kendi kirpiğim de yok. Ne yapalım? Birazcık kirpiğim var ama hala istediğim gibi değil. Ne kadar kirpiksizim. Evet. Hadi utanmıyoruz. Bir tane daha rimel süreceğim. Paradise'ımız yok ama Beaulis'in Lauret var. Bununla biraz volüm vermeye çalışacağım. Yine var gibi biraz. Göz içime Beaulis'in aydınlık bir göz kalemini geçiyorum. Bu Beaulis'in göz kalemlerini pek sevmiyorum ama iyi bir göz içi aydınlatmak için bir kalem bulursam bunu bırakacağım.
Zaten sürülmüyor bile yani, o kadar kötü bence. Zar zor sürdüm ama sürmemiş gibi. Beaulis'in Bloom It krem allığından çok azıcık. Şu sünger var ya, benim kurtarıcım ya. Aşağıya aşağıya kaymışım görüntüde. Niye söylemiyorsunuz? Şimdi üzülerek söylüyorum ki güzel bir krem ya da likit highlighter'ım yok. Toz kullanacağım. Zaten öyle de çok aman aman bir ıslak ıslak bir görünüm yok gibi duruyor. L'Oreal La Vie en Glow. Şöyle şu ilk iki rengi karıştırarak çok hafif bir şekilde uygulamaya çalışacağım. Çok yanağımın geneline yaymayacağım. Şimdi çizgilere dolan kısımları şöyle çok azıcık dağıtıp maalesef biraz sabitlemek istemiyorum ama çizgilere doluyor. Birazcık dayanması lazım. Çok azıcık Wet n Wild'ın toz, Photo Focus toz pudrasıyla şuraları sabitleyeceğim. O rujum oraya buraya dağılmasın diye Essence'in This Is Me isimli sıfır üç Bold rengine. Çok azıcık. Geçiyorum ve saçlarıma geçiyorum. Saçlarda şöyle yapmaya karar verdim. Düzleştireceğim. Birazcık dalga vermeye çalışacağım. Rujda da bu makyajda kırmızı çok uyumlu olmadığı için ve bu ara çok fazla kırmızı makyaj yaptığım için sıfır üç Bold rengini Essence'ın süreceğim. Üzerine de L'Oreal'in Color It Shine'lardan altı yüz elli sekiz Topless rengini geçeceğim. Ve pırıltılı ışıltılı bir dudak elde etmiş olacağım. Kırmızı, siz kırmızı sürebilirsiniz. Ya da bir düşüneyim. Ben saçımı yaparken bir düşüneyim. Saçlarımı çok hızlı geçeceğim. Ne yaptığımı zaten gö- göreceksiniz. yüz seksen derecede saçlarımı düzleştiriyorum. Biraz nemli saçlarım. Hemen uçlarına dalga yapmaya çalışacağım. Evet. Kaderime yazılı. Beğenmedim. Ama çok düzlüğü bozulsun da istemiyorum. O yüzden sadece belki uçlarına maşa yapabilirim. Çünkü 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 yarın sabah İstanbul'a gidiyorum. Bu akşam da bir daha hazırlanmam herhalde. Videoydu, yılbaşıydı falan. O yüzden saçlarım biraz kabarmasın, yarına beni idare etsin diye.
Yok, beğenmedim çünkü biraz orta yaşlı göründüm. Hiç bana uygun değil. Saç rengim şey olmamış mı yani? Amerikan filmlerinde küçük çocuğuyla uğraşan, doğal saç rengi böyle olan kadınlar oluyor. Sadece uçlarını yapmak istiyorum. Maşa ısındı. Sadece uçlarını yapıyorum. Evet, saçımın şurası başıma bela oldu. Şurayı şöyle. Orası istediğim gibi durmuyor. Ya da bu tarafa biraz daha bu tarafa doğru karışık yapmam lazımdı belki de. Yani geri kalanı pek kötü olmadı gibi. Sadece şurayı halledemedim. Şu an daha yeni bitirdiğim için böyle birazcık bir beş on dakika sonra dışarıya çıkmadan önce sprey sıkacağım. Bir iki dakika aksın. Yani bence çok da kötü olmadı şurası. Birazcık ne oldu?
Allah saçı gerçekten kıvırcık olanlara yardım etsin. Hemen rujumuza geçelim. L'Oreal'in Color It Shine'dan Topless rengi. Geriye atınca daha iyi oldu. Sprey sıkacağım az sonra. Bu böyle epey gitsin diye. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Aslında çok heyecanlıyım. Çok merak ediyorum beni kimler izleyecek. Gerçekten izlenecek mi falan diye. O yüzden aşırı heyecanlıyım. Umarım iki bin yirmi iki hepimize sağlık, mutluluk, huzur ve başarı getirir. Birazcık paraya <laughs> ihtiyacımız var ve başarıya ihtiyacımız var. Ama sağlık olmadan olmaz. O yüzden ilk önce sağlık, huzur, mutluluk. Yeni yıldan birçok beklentim var. Umarım her şey tek tek gerçekleşir. Umarım çok mutlu oluruz. Umarım YouTube ve Instagram kanalım büyür. Evet. Evet, ben yeni yıla saç ve makyaj olarak hazırım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Farklı makyajlar, farklı içerikler isterseniz lütfen yorumlara yazın. Beğenip beğenmediğinizi, nasıl olduğunu falan da yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Eğer beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Yeni yılda hep birlikte güzel içeriklerde buluşmak dileğiyle. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Mutlu yıllar.